Değerli izleyenler, ben Selami Erzurum. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşumuzun traktörünü aldık. Geçen yılın fındık kavsulunu tarım kireciyle karıştırarak kompost yapmıştık. Belli aralıklarla ıslatıp brandanın altında bekletmiştik. Şimdi harman yerimizi hazırlıyoruz. Malum artık fındık hasatına yaklaştık. Burada tekrar harman yapacağımız için yeni fındık kapsüllerinin talaşının üzerine gelmemesi için bu kompost da oluştu artık. Çok da güzel yanmış. Şimdi traktörle karıştırırken onun da farkına vardık. Üstten sanki çok yanmamış gibi gelmişti Şakir abi bize. Şimdi onu kışın seramızın içine sereceğiz. Fındık bahçemize götüreceğiz. Şimdi traktörün arkasına bir kepçe taktık. Onu bayağısını bir ittik. Bir kısmını da sizinle yaparken hem konuşalım hem gösterelim. Hem de kompost hakkında biraz bilgi verelim istedik. Çok bilgi sahibi değiliz ama en azından fındıktan sonraki, fındık hasadından sonraki talaşımızı yakmayarak değerlendirmiş olduk. Ben işime devam edeyim. Şakir abi de çekmeye devam etsin.
Evet, ilk defa bu sene böyle bir kompost yaptık yani.
Evet. Evet, ben devam ediyorum abi.
Şurada kalabalık yapıyordu. Tamam, sen devam et.
Sen de traktörle nasıl çektiğimizi bir gösterirsin.
Tamam. Şimdi şuradaydı fındık harmanı yaptığımız zaman buraya makineden talaşlar buraya gelmişti. Ama şimdi tekrar tabii bize lazım olacak burası. Dolayısıyla daha ileriye şimdi bunu sürüyoruz. Selami de ilk defa esasında kepçe kullanıyor. Ama iyi yani maşallah. Güzel yaptı bence. Şimdi bu fındık kompostu şöyle yaptık. Harman makinesinden talaşlar çıktıktan sonra şimdi bunu biz dediler ki içine kireç karıştırın. Şimdi şöyle oldu. Biz hemen hemen yani 25-30 santim bir serdik. Üzerine bir kat kireç döktük. Tekrar üzerine attık talaş. Ondan sonra tekrar kireç döktük. Falan derken böyle kat kat çıktık. Ondan sonra bir ıslattık bunu biz güzelce. Sonradan da üzerini örttük. Böyle söylenmişti bize. Aslında bizim bunu arada bir karıştırmamız lazımdı. Ama biz onu yapamadık. O imkanlarımız yoktu. Dolayısıyla şimdi biz bunu hiç karıştıramadık yani. Ama yine de güzel oldu. İlk denemeydi. Şimdi bu kompost meselesi bizim ta eskiden, yani bu fındık talaşı meselesi ta eskiden ben çocukluğumdan biliyorum. Bunu büyük babam, dedem Ben çocukken ya bundan 50 sene önce falan yani. Şimdi harmandaki bu talaşı direkt olarak gitti soğan yapacağımız yere döktü. Yine o da bu tarlanın bir kenarındaydı. Soğan yapacağımız yere döktü.
Ergin abi, bunları da gösterebilirsin.
O da sonbahar. Efendim? Neyi?
Oluşmuş ya, yakından gösterebilirsin.
He, tamam. Şimdi oluşmuş olan gübreyi diyor.
Abi biraz daha diğer türlü çevirsene abi.
Daha yakından gösterebilirsin diyor da Selami. Şimdi şöyle mesela bakalım şu yığının bir kısmı. Şimdi <clears throat> mesela şurada şimdi bu üstte kalan şöyle daha böyle çürümemiş kısımlar var ama mesela şurada da mesela güzel siyahlanmış mesela kısımlar var. Şu kireç de kalmış. Yani gayet güzel siyahlaşmış bence. Fena değil, hiç karıştırmamak halinde. Şimdi o yarım kalan meseleyi söyleyeyim. <clears throat> Şimdi soğan yerine büyük babam o fındık talaşlarının olduğu gibi yani daha makineden çıkar çıkmaz sermişti. Tabii üzerinden kış geçti. Onun sonradan biz oraya soğan diktik. Ve ben hayatımda o kadar daha büyük soğan hiç görmemiştim. Yani yarım kilodan fazla böyle soğanlar olmuştu. Yarım kilo 750 gram falan. Çok şaşırmıştım. Çok küçüktüm o zaman. Hayret etmiştim yani. Dolayısıyla bu fındık talaşının çok kuvvetli bir gübre olduğunu oradan biliyorum. Dolayısıyla bu 50 sene evvel denenmiş, kuvvetli olduğu belli olmuş. Şimdi tabii hala bunu böyle değerlendirmeyen, yakan kardeşlerimiz olabiliyor. Onlara da buradan seslenmiş olalım. Kesinlikle ziyan etmeyin. Sebze yapacağınız yerlere dökebilirsiniz. Meyvelerin diplerine dökebilirsiniz. Fındıkların diplerine dökebilirsiniz falan. Kıymetli bir şey yani. Selami'nin abisi Nazif de bize yardıma gelmiş.
Sağ olsun. Kepçe de bayağı orijinalmiş ya. Dönüyor mönüyor falan.
Evet.
Selami ilk defa böyle bir kepçe kullanıyor. İlk defaya göre gayet iyi maşallah. Şimdi tabii bu gübre fiyatları pahalı olduğu için bu vesile oldu. Aslında tabii tembellik yapıyorduk. Daha evvel değerlendirmiyorduk bunları, hani layıkıyla değerlendiremiyorduk yani. Fakat aslında bizim topraklarımızın da şeye ihtiyacı var. Bu organik gübreye ihtiyacı var. Bunları ziyan etmemek lazım. Bakalım inşallah bundan sonra daha da dikkatli hareket ederiz. Yapabildiğimiz kadar her şeye de yetişemiyoruz.
Geldi.
Evet, videomuzu burada bitirelim.
Öyle diyorum oldu.
Hepinize iyi günler diliyoruz. Selami adına da. Valla Selami gayretli bir şekilde işini gücünü bırakıp bu videoları <laughs> çekiyor. Sağ olsun, belki biraz faydam olur diye insanlara. Dolayısıyla siz de böyle yorumlarla falan katılırsanız o seviniyor, memnun oluyor.
Al bunları da.
Bazı şeylerin daha iyi anlaşılması için böyle karşılıklı fikir alışverişi şeklinde de olsun istiyor. Sizler de böyle katkıda bulunursanız memnun olacaktır muhakkak. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.